Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Assetto Corsa'da görmüş olduğunuz gibi Honda Civic var. Mapımız da California mapı arkadaşlar. Haritanın indirme linkini bırakacağım sadece. Arabanın biliyorsunuzdur zaten bu arabayı. O şekilde. Neden indirme linki şu an elimde yok arkadaşlar, o yüzden. Yoksa bırakırdım yani. Benim geçmiş videolarımda da biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarıma bakarsanız yüklediğim, baktığım haritaların linkini paylaşıyorum zaten. Bugün ne yapacağız? Kaliforniya'nın bu uzun yollarını gezeceğiz. Araçta gezeceğiz arkadaşlar. Gerçeğe yakın şekilde böyle sürüşü gerçekleştireceğiz. Bir dakika, ne oluyor? Bu arada trafiğe de araç eklemedim. Az bir araç var ama olsun, sıkıntı değil. Bir dakika, ışık açacaktım da. Honda Civic bence bu Assetto Corsa'nın en iyi arabalarından bir tanesi arkadaşlar. Yol hakimiyeti olsun, direksiyon hakimiyeti çok süper. Bu arada Snoopy ile oynuyorum. Oğlum kaya sandım lan arabayı. <laughs> Ana. Aa, kayaya vurdum vallahi cidden. <laughs> Gerçekten kayaya vurdum. Hadi. Oğlum böyle araba kullanmak ne güzel ya. Allah söyle. Süper ya. Bir dakika, ha. Lan dur lan dur. Ey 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 ey. Bunun turbo yok değil mi? Bu araçta turbo yok aynen. Ah, olsaydı var ya. Ne biçim atak giderdik ha. Bu arada hiç bu California map'ının sonuna doğru gitmedim. Buraya kadar geldi. Biraz daha ileri gittim. Sonra daha gitmedim. Lan. Lan. Oha, göremedim. Abi bir dakika, birikme var.
Çok keskin. Assetto'da otobüs kullanmak isterdim ama otobüsü dışarıdan göremiyoruz arkadaşlar. İçeriden göremiyoruz. O yüzden onu yani kullanmadım. Aslında otobüsü var. Lan dur lan dur dur. En iyisi içeriden sürmek ya. Bak lan dur. Kötü oynadım bayağı. Ey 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 ey. Bu arada sonuna geldik mi? Allah Allah. Sonu nasıl gözüküyor ki acaba bunun? Bir dakika, aynı yolları görürsem şey yapacağım. Şu an sonuna gelmedik. Aa. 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 <laughs> CS hatası verdi. Ne oldu lan? Allah Allah. Nasıl hata verdi ya? Neyse. Bu kadarmış arkadaşlar. Görüşmek üzere. Video beğenip kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar.